Ölürsem video bitiyor. Eğer duyduğunuz gibi bu videoda bir kere bile ölürsem video bitiyor. Yani video gerçekten çok kısa olabilir. Çünkü ben PvP'me gerçekten güvenmiyorum. Güvenmiyorum. Şöyle hemen ortayı toplayalım. Hop inşallah almışızdır. Tamam, bize geldi iksir. Oltamız var, gayet güzel. Şuradan da bir tane oh yumurtamızı da aldık. Pokemon mu ne bu, sürpriz yumurta mı? Şöyle fırlatalım bir ortaya doğru, ortaya doğru bir rushlayalım. Sandığı almışlar. Tamam ya, bence bu da işte güzel bir tane win alacağımızı düşünüyorum. Bu arada geri dönmemin şerefine bir like yorum atarsanız sevinirim. Ve ayrıca de videonun notlarında bir tane şifre bıraktım. O şifreyi yazan herkesin yorumunu kalpleyeceğim. Benim seni almam lazım. Bu videoda bir tane win almam lazım. Videonun çok kısa olmasını istemiyorum. Rezil olmak istemiyorum videoda. Bir edit yapmayacağım çünkü. Hemen atacağım bu videoyu. Tamamdır, 8 tane kaldı. Ben çok fazla herkese dalmak da istemiyorum. Bu videoyu da kazanmamız lazım. Bu video kazanmalı, winli bir tane güzel bir video olmasını istiyorum. Şöyle elmamızı yiyelim. Gel kanka ya. Sen bak setin de yok. Sen neyine güveniyorsun da bana böyle hareketler yapıyorsun? Ben seni anlamadım. Oo bak sen güvenebilirsin. Bak sen güvenebilirsin. Sen bayağı bir iyi bir arkadaşa benziyorsun. Öldük.